Derince Kaymakamlığı ve Derince Belediyesi'nin Kurban Bayramı dolayısıyla düzenlediği kent bayramlaşması programı ilçede birlik ve beraberlik duygularını pekiştiren anlamlı bir buluşmaya sahne oldu. Yeni Kent Kültür Merkezi'nde gerçekleşen programa Derince Kaymakamı Mustafa Demirelli, Derince Belediye Başkanı Avukat Sertif Gökçe, Belediye Başkan Yardımcıları, mahalle muhtarları, sivil toplum kuruluşlarının başkanları ve yöneticileri, belediye meclis üyeleri, siyasi parti temsilcileri, kaymakamlık ve belediye daire müdürleri ile ilçe halkı yoğun katılım sağladı. Bayramlaşma töreninde açılış konuşmasını yapan Başkan Gökçe, birlik ve beraberliğin, paylaşmanın en önemli olduğu bugün de sizlerle beraber olmaktan büyük bir mutluluk duyduğumu bilmenizi isterim. Bildiğiniz gibi bayramlaşmalar, dayanışmanın ve paylaşmanın doruğa çıktığı en önemli günlerdir. Biz de bu günlerde özellikle ihtiyacı olan vatandaşların yanında olmak, büyüklerimizin yanında olmak, aynı şekilde küçüklerimizi de sevindirmek için bütün gayretimizle çalışmaya devam ediyoruz dedi.